Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an ben Elif ve burada da izleyen Buffy. Buffy, kızım sen burada ne yapıyorsun? Pek gözükmüyor biliyorum. O yüzden Buffy ışığa çıkacağım. Buffy kocaman oldu. Tada! Değil mi kızım? Değil mi? Bana bak. Bana baksana kız. Kız. Arkamda da Louis bana saldırmaya çalışıyor. Şurada da Poliş. Pek gözükmüyor biliyorum. Çünkü karanlık. İşte burada gül var. Yani burayı bilmiyorsunuzdur büyük ihtimalle. Burası Manisa. Burada kocaman bir tane de palmiyemiz var. İşte şurada dam var ama karanlık olduğundan pek gözükmüyor. Hatta ne peki? Hiç gözükmüyor. Burada da poliş var. Burada da kazların yıkanma küveti var. Şşş, paşa, oradan su içilmiyor. Bilmiyor musun? Korkak.